Büyükçekmece'de şenlik var. Bir güneş doğuyor içimlik var. Haydi getir. Sen sarıyor dünyayı. Büyükçekmece'de şenlik var. Sevginin
Gel yukarı, gel yukarı, gel yukarı, gel yukarı.
Sevgili sen de haydi getir. Dansı bu barışın şarkısı büyük. Aç kollarını kucakla barışı. Getir rengini sen de ırmak olup taşalım.
Savrulan yağmurla buluşan şarkıdır Büyükçekmece.
Dünyanın kalbini aç kollarını. Büyükçekmece'de şenlik var. Sevginin dansı getir rengini sen de ırmak olup Büyükçekmece'de şenlik var. Haydi getir sevgini. Çekmece'de şenlik var. Sevginin dansı bu barışın şarkısı büyük çek.
Çekmecede şenlik var. Sevginin dansı bu barışın şarkısı.
İyi yaptın, helal olsun sana.
After our announcement, we will be planting every single
100 ülkenin temsilcileri şu anda hepsi zeytin ağaçlarının başında. Hepimiz burada demokrasi adına ama özellikle barış adına 100 zeytin ağacını toprakla buluşturuyoruz. Aynı zamanda Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlama etkinliklerinin de bir parçası olarak değerlendirmiştik. Bu nedenle bu 100 zeytin ağacı aynı zamanda Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet etmiş olduğu bu muhteşem Cumhuriyetimizin 100. yıl anısına dikiliyor ve üzerine kapıdan girerken şu yazılıyor: Barış Zeytinliği. Hayırlı olsun. Dünya barışı sonsuza dek yaşasın. Bir şeyi daha ifade etmem lazım. Büyükçekmece, bir şeyi daha ifade etmem lazım. 24. Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'ndeyiz ama ilk günden bugüne kadar bizim festivalin ana teması sevgi birbirimize, barış hepimize olarak bilinir bütün dünya tarafından. Demokrasi adına bu zeytinler toprakla buluşuyor. Hem de sevgi, barış ve mutluluk adına, dünya barışı adına buluşuyor. Kutlu olsun, hayırlı olsun. Cumhuriyetimizin 100. yılı ebedi olarak kutlu olsun ve sonsuzluğa dek devam etsin.
It's very great.
Benim için çok yüceltici bir his oldu ve hani ülke barışı için bir şey yaptığım için çok mutlu hissediyorum.
It's a gratification for me. I think the plant a tree, it's very special for the world, and it was amazing.
Büyükçekmece'de bu etkinliğin bir parçası olmak bir genç olarak beni çok mutlu etti. Kendim de zaten evde böyle barışla uğraştığım için aynı zamanda ve aynı zamanda da tarımla uğraştığım için bunu çok barışsal ve huzursal hissediyorum.
I feel very peaceful as I love farming. I do farming at home. It's really very peaceful. I love it a lot.
Çok mutluyum şu an.